Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu Dümenci Ali'nin ikinci maşası var. Mesut Güler. Onunla da ilgili elimde çok güzel şeyler var, belgeler var mesela. Onunla da alakalı çok güzel elimde deliller var. Ama neyse, bunlar bende kalsın, bir gün lazım olur. Bunun bir videosu var. Çocuğun cin bebeği. Farkında mısınız? Mesela bütün kanallar hemen hemen bir senaryo üzerinden oynuyor. Bir bebek çıkartıyorlar, bir çarşaf çıkartıyorlar, bir kıyafet çıkartıyorlar. Ama hepsinde bir senaryo aynı. Şimdi bakıyorum mesela adam on kere video kaydını kesmiş. on kere video kaydını resmen kesmiş. İkincisi, yanındaki bayan zaten amatör yani. Belli yani. Daha ne diyeceğini bilmiyor. Daha ne konuşacağını bilmiyor. Kendisi de aynı. Kendisi de amatör. Üçüncüsü de şu. Bir odada geçiyor anasını satayım olay. Bir odaya giriyorlar, bir dışarı çıkıyorlar. Bir odaya giriyorlar, bir dışarı çıkıyorlar. Ama en hassas yeri şu. Şimdi dışarı çıkıyorlar. Odanın kapısı kapanıyor. Cam hemen kapının arkadan yan tarafında. Bir kapı kapanıyor. Bir camın tahtaları oluyor. Eski köy evlerinde bilirsiniz. O çarpıyor. Tırt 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 tırt. İçeri girelim dendiği anda kapı oynaması, cam oynaması kesiliyor. Niye? Orada saklanan vatandaş hemen sağ tarafa geçiyor. Saklanması lazım. Bir giriyorlar abi, oyuncak bebek. Almışlar anasını satayım bir tane oyuncak bebeği. Kahverengiye boyamışlar. Etmişler. Ondan sonra boynun, <laughs> boynundan da tövbe estağfurullah. Boynundan da asmışlar. E, bu ne abi? Şimdi orada çocuğun cin bebeği o. Bak şimdi bunların yaptığı şeye göre bu. Yaptıkları videoya göre bu. O bebek çocuğun cin bebeği. Tam bir kepazelik yani. Tam bir rezillik. Zaten İzmir'de cinsiz yer yok biliyorsunuz. Artık kalmadı yani. Her yere gittiler cinli yerlerine. Şimdi şunu demek istiyorum kardeşim bak. Oyuncakları alet ettiler. Çarşafları alet ettiler. İkinci kanalda Ali denen şahsın ne kadar sahtekar olduğunu gözlerinize sundum. Gösterdim. Adam o sahneyi nasıl kes, nasıl kesip de yeniden yükleyip sizlere keklediğini gösterdim. Bu tam bir amatör bir insan. Oğlum siz cin peşinde koşacak kapasitede insan değilsiniz. Sen o Burak denen üçkağıtçı, şarlatan, o Ali, zaten Ali bunlara akıl veren, bunlara akıl veren Ali. Bunlara aklı Ali veriyor. Şöyle yapın, böyle yapın, şunu yapın, daha iyi olur. Ben de reklamınızı yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım.
Ulan oyuncakları alet ettiniz. Çarşaf desen hurla curla anasını satayım havalarda uçuyor. Kıyafet desen aynı şekil. Kapı kapanması desen aynı şekil. Lan bu la, bu anasını sattığımın yerlerinde hep bir kapı kapanıyor ama bir tanesi de yüzünüze çarpmıyor mesela. Niye? Böyle bir sahnesi var. Çok dikkatimi çekmişti. Ben bunların aksiyon yerlerine bakıyorum arkadaşlar. Sadece aksiyon yerlerine. Ha, bak diyorum burada bu dümeni yapmış. Adam kapı habire açılıyor kapanıyor. İçerideler, odanın içindeler. Kapının zaten şeyinde ip var. Dışında ip var. Sallanıyor yani armut gibi belli. Neyse kapı kapanıyor açılıyor kapanıyor açılıyor. Çekiyor yani biri belli. Ama olay şu. Bu dümenci kalkıyor kapının üst tarafını çekiyor. Üst kısmını çekiyor. Kapıyı boydan almıyor. Üst kısmını çekiyor. Aha diyor Allah'ım bu ne, Bismillahirrahmanirrahim, la ilahe illallah. Lan oğlum ya. Ağzınızdan çıkana bir bakın ya. İnsanları keklediğinize bakın. Oğlum bak cin denilen bu varlıklar gözükmek istediğine gözüküyor. Kimse bana en net cin görüntüsü, en net cart curt görüntüsü diye benim karşıma çıkmasın. Kimse kameraya carta curta çekemez. Geçsinler o hikayeyi. Yok tesadüfmüş, yok şuymuş, yok cartmış, curtmuş, püsürmüş. Bunu geçin oğlum. Kameraya çekemezsiniz. Musallat bir insan Allah kimsenin başına vermesin. Görür, yaşar, etkisi altına alır. Onun dışında bir Allah'ın kulu kalkıp da ay cin, ay yok, şunu gördün, ay ennet bu, ennet cin sesi, ennet bilmem ne sesi, ennet görüntüsü kimse göremez. Bunu geçin oğlum. Bunu geçin. Siz ne dinin D'sini biliyorsunuz, ne cinin C'sini biliyorsunuz. Ben sizi bilgilerimle sallar atarım. Öyle insanları keklemeyin. Herkesi de kendiniz gibi zannetmeyin. İkinci, üçüncüsü bunun Burak denen adamla bir videosu daha var. Yok dul karı bilmem ne vakası. Lan arkadaş teyze diyorlar. Teyzeyle alakası yok ha. Gencecik kız o. Teyze gibi giydirmişler. Anasını satayım var ya merdivenlerden nasıl çıkıyor? Bir teyze o merdiveni o şekil çıkamaz. İmkanı yok. Çıkamaz kardeşim. Ama bu maşallah tırırt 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 tırırt. Yani maşallah anasını satayım ne teyzeymiş ya. Bir de o videoda abi bakıyorum. Emin kardeşim bir oda düşünün. Adamlar mesela arka tarafa tahta koymuşlar. Dandikten ince kontraplak diyorlar. Tahta koymuşlar. Yani çek sağa öteki odaya geçiyorsun. Kapının dışında. Kapının oradalar bunlar. Kadını görüyorlar. Geri geliyorlar. Ondan sonra bakıyorlar kadın yok. Ulan armut. Karşıda armut gibi belli. Kadın oradan zaten gitmiş.
Oradan geçmiş gitmiş, aşağı inmiş. Ama olay ne? Oha, saniyede nereye kayboldu bu? Olay bu. Saniyede nereye kayboldu? Kardeşim bak, her zaman diyorum, Allah hiçbirinizin, hiç kimsenin başına vermesin. Gerçekten iyi şeyler değil. Gerçekten çok tehlikeli işler. Ama artık şu varlıkları rahat bırakın ya. Artık insanları keklemeyin ya. Yeter ulan. Para pul uğruna anasını satayım. Allah'ın o güzel ayetlerini ağzınızda kirletiyorsunuz oğlum. Kirletiyorsunuz. Size yakışmıyor. Size gerçekten yakışmıyor ayet okumak. Resmen din ile dalga geçiyorsunuz. Resmen dalga geçiyorsunuz ya. Kapı kapanır, cin yaptı. Cam kapanır, cin yaptı. İçeride duran soytarı, zühtü, içeriden taş atar, camı kırar. Ne oldu? Cam nasıl patladı? Ulan taş attın oğlum, cam tabii ki kırılır, patlar. Normal. E gidip de odayı çekmiyorlar anasını satayım. Gidip de odaya bir bakmıyorlar. Gördün mü, gördün mü, gördün mü? Oo. Olay bu. İki, gördün mü paniği? İki, bilmem ne yapacağız paniği. İnsanlar da hemen bir şöyle bir uf o neydi ya, gördünüz mü? Paranoyak dümenci açtırırık vardı bir zamanlar. Yine video yapmış, ona da bakacağım. Anasını satayım, adam pimapen atardı ya. İkinci katta, evin içinden, evin ikinci katından merdiven boşundan pimapen atardı ya. Ne? Cin pimapen attı. <laughs> Ya, ya kapı arkadan kapıya balta saplıyor. Ne yaptı? Cin balta sapladı. Cin onu yapıyor, bunu yapıyor abi. Bunların hiçbirisine kalkıp da bir cacık yapmıyor. Al sanki cinlerle anlaşmışlar ha. Tamam biz size aksiyon hareketler yapalım. Siz yayınlayın. Oğlum cinin C'sini bilmiyorsunuz. Hiçbir kamera cin görüntüsü çekecek teknolojide değil. Bunu bir kere geçin. Bunu bir kere geçin. Video mu çekmeye gittin? Yanındakine görünmek istiyorsa yanındaki görür. Ama sen kamerayı onun baktığı yere istediğin kadar bak. Göremezsin. İmkanı yok. Göremezsin. İnsanları artık keklemeyin. Abi bakıyorum abi, bunların hep izleyenler çoluk çocuk. Bu gerçekten bunların yaptığı topluma <clears throat> zararlı videolar. Arkadaşlar CİMER'e girin. CİMER'den şikayetinizi yapın. Cumhurbaşkanlığına değil, Diyanet İşleri Başkanlığı'na topluma zararlı, çoluk çocuklara kötü örnek olarak diye de bildirin. Şikayetinizi edin.
beş dakikanızı alır. Gerçekten beş dakikanızı izlemeyin kardeşim, makarasına dahi olsa. Artık bunları izlemeyin. Bunlarda din, Allah korkusu yok. Bunlar insanları para pul uğruna resmen kekliyorlar. Ağızlarında o güzel ayetleri sakız etmişler. Para pul uğruna o güzel ayetleri lekeliyorlar. Ben bunların alayına söylüyorum. Hiçbirinizin ağzına yakışmıyor oğlum. Hiçbirinizin. Hiçbirinizin ağzına yakışmıyor. Ama insanları böyle Allah ile, din ile, İslamiyet'te yasaklanmış, uğraşmak yasaklanmış, iletişime geçmiş yasaklanmış bu varlıklar ile kandırıyorsunuz ya. Ben hepinizi adam edeceğim. Ya adam olacaksınız ya da ben hepinizi adam edeceğim. Artık haddinizi size bildirmenin vakti geldi. Yeter artık insanları Allah ile, din ile, ayetler ile kandırdığınız yeter. Artık insanların gözünü açmak lazım. Artık kendinize gelin. Biz de böyle bir toplum değiliz. Artık sizler de bunları makarasına dahi olsa izlemeyin kardeşim. İzleyip de gelip de buraya ya ben onları öyle değil de işte sırf gülmek için izliyorum demeyin. Onu izleyeceğini anasını satayım. Git güldür güldür izle. Ne bileyim git komedi filmi izle. Ama onları izlemeyin. Komedi olarak bile izlemeniz demek onlara para demek. Artık bunlara prim vermeyin kardeşim. Biz böyle bir toplum değiliz. Bakın belimiz doğrulmuyor. Koronası, seli, yangını, şu bu bitmiyor. Cenab-ı Allah bir sana uyarı gönderiyor. Kendine gel ey kulum diyor. Artık gözünüzü açın. Gerçekten gözünüzü açın. Gittiğimiz yol yol değil. Artık doğru yolu bulun. O yoldan ilerlemeye devam edin. Ya bu nedir ya? Kepazelik ya. Yani Cenab-ı Allah'ın ayetleri bu kadar basit mi ya? Eline kamera al anasını satayım. Gördün mü gördün mü? Karartı. Gördün mü gölge gördün mü? Gördü anasını satayım gördü. Hep bir görüntü. Hep bir görüntü ya. Resmen kepazelik. Resmen din ile alay ediyorlar. Bunlar din sömürücüsü kardeşim. O Burak Doğan denen gözlük, sana söylüyorum lan. Beni iyi dinle. Öyle paylaşıyorsun ya T C K'nın bilmem kaçıncı maddesi diye. O yasaları iyi biliyorsun ya. Özel hayata tecavüzden ben maddi manevi sana ve bu şarlatana ikinize dosya hazırlattım. Maddi manevi. O davayı kazandığımda o özel hayat ihlali yapıyorsunuz ya insanlara işte aa işte bakın gerçek yüzünü görün diye böyle iftiralar yok özel hayata taciz tecavüzden şey yapıyorsunuz ya. Ben sizden o tazminatı alırsam çatır çatır yiyeceğim. Onu da video çekeceğim. Sizin gözünüze sokacağım. Tamam mı? Öyle millete T C K'nın şuyu buyu yapmana gerek yok. Adamsan gel İstanbul Dolapdere'ye Bana bir göster bakalım o maddeleri. Bana canlı canlı göster delikanlıysan. Her yere geliyormuşsun ya, İstanbul'a gelmişsin, oraya buraya gelmişsin. Gel. Ben size delikanlılığı öğreteceğim oğlum. Hepinize öğreteceğim. Allah ile insanları kandırmak ne? Hepinize öğreteceğim. Arkadaşlar sonuna kadar prim vermeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar durmak yok. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun.